Elimizde hem bir felsefe kitabı hem de ne bileyim bir tür gerçekliğin kullanım kılavuzu olsa bu neye benzerdi? Bugün masaya tam da böyle iddialı bir metni yatırıyoruz. 13. yüzyılda tam da burada Anadolu'da yazılmış, tasavvuf metafiziğinin adeta anayasası kabul edilen bir eser.
Konumuz Sadreddin Konevi'nin başyapıtı MİFTÂHU'L-GAYB.
Yani Gaybın Anahtarı.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da Ekrem Demirli'nin hazırladığı modern Türkçe çevirinin hem o nefis giriş bölümü hem de eserin ilk kısımları. Bu yolculuktaki görevimiz ise basit gibi görünse de oldukça derin. Bu anahtar tam olarak ne işe yarıyor? Hangi gizli kapıyı açmayı vaat ediyor?
Ve daha da önemlisi, 13. yüzyıldaki bir düşünür neden bütün bir evrenin sırlarını açıklayacak bir anahtar yazma ihtiyacı hissetti? Gelin bu kadim metnin şifrelerini birlikte çözelim.
Şöyle bir eklemeyle başlamak sahneyi doğru kurmak adına önemli sanırım. Konevi'yi sadece bir düşünür olarak değil, aynı zamanda Endülüs'ten gelen dev bir alimin, İbnül Arabi'nin manevi evladı ve en yakın sırdaşı olarak düşünmeliyiz.
Bu bile tek başına çok önemli bir konum.
Kesinlikle, bu bile onu başlı başına inanılmaz önemli kılıyor. Fakat birazdan göreceğimiz gibi Konevi'nin derdi hocasının o muazzam mirasını sadece tekrar etmek değil. O, hocasının keşfettiği okyanusu herkesin seyahat edebileceği bir haritaya dönüştürmek, bir yapı inşa etmek peşindeydi.
Pekala, hadi o yapının temellerine inelim o zaman. Konevî bu eseri bir fil dişi kulede yazmadı. Kaynaklar o dönemin entelektüel dünyasının ne kadar hareketli hatta çalkantılı olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bir yanda felsefeciler, bir yanda kelamcılar, bir yanda sufiler. Tasavvuf dünyasında neler oluyordu da böyle iddialı, her şeyi açıklama iddiasındaki bir anahtara ihtiyaç duyuldu?
Bu sorunun cevabı büyük ölçüde bir önceki yüzyılın dev ismi Gazali'de gizli. Kaynaklar onun rolünü çok net çiziyor. Gazali, tasavvufu felsefecilerin ve katı kelamcıların eleştirilerine karşı korumak için adeta entelektüel bir kale inşa etmişti. Tasavvufu sistemleştirdi, felsefi argümanlarla savundu ve İslam düşüncesi içinde sağlam, meşru bir yere oturttu. Bu yani devrim niteliğinde bir adımdı.
Anladım. Yani bir savunma hattı kurmuş. Bir kalenin amacı dışarıdan gelen saldırıları püskürtmektir. Ama sürekli savunmada kalmak bir süre sonra yorucu olmaz mı?
Yani bir fikrin büyümesi için sadece savunma yeterli mi? Kalede oturup beklemek yerine dışarı çıkıp yeni yerler keşfetmek gerekmez mi?
Harika bir nokta, kesinlikle öyle. Gazali'nin savunması tasavvufun ne olmadığını çok iyi anlatıyordu. Biz tutarsız felsefeciler gibi değiliz, bizim bilgimiz akıl yürütmeye indirgenemez diyordu.
Tamam.
Ancak tasavvufun pozitif anlamda ne olduğunu, kendi ilkeleri, kendi yöntemi, kendi konusu olan bağımsız bir bilim olarak neyi ortaya koyduğunu tam anlamıyla formüle etmemişti. İşte bu İbnü'l Arabi ve Konevi'nin doldurmak için geldiği boşluktu. Onların misyonu kalenin dışına çıkmaktı.
Dur bir dakika, bu ayrım çok önemli. Yani bu bir tür şey gibi, bayrak yarışı gibi. Gazzali savunmayı yapmış, bayrağı belli bir yere getirmiş. Sonra İbnül Arabi ve Konevi o bayrağı alıp artık savunmayı bırakıp taarruza mı geçiyorlar? Yani birbirlerine rakip miydiler?
Rakip demek doğru olmaz. Daha çok bir evrim süreci bu. Onlar tasavvufu reaktif, yani sürekli bir şeylere cevap veren bir konumdan çıkarıp proaktif, yani varlık hakkındaki en temel sorulara kendi kavramları ve kendi yöntemiyle cevap veren kurucu bir disiplin haline getirme peşindeydiler.
Anladım.
Artık biz ne değiliz sorusu değil, varlık nedir, bilgi nedir, insan kimdir gibi sorulara en temelden kendi sistemleriyle cevap verme iddiasındaydılar.
Peki bu noktada İbnül Arabi gibi bir dev varken onun en yakınındaki isim olan Konevi'yi ayrı bir kitap yazmaya iten neydi? Hocasının Fütuhat-ı Mekkiye gibi devasa eserleri zaten bu iddiayı taşımıyor muydu? Konevi neyi farklı yapıyordu? İşte bu soru Miftahul Gayb'ın neden bu kadar özel bir metin olduğunu açıklıyor. Kaynakların da işaret ettiği gibi İbnül Arabi'nin eserleri devasa bir okyanus gibi, derin, ilham dolu ancak aynı zamanda da dağınık, şiirsel ve hani sistematik olmaktan uzak.
Evet.
O, bir kaşif gibi gördüklerini ve bulduklarını bir seyahatnameye yazmış. Konevi ise o seyahatnamedeki bilgileri alıp bir coğrafya kitabı, bir metodoloji kılavuzu yazan, bir kartograf, bir bilim insanı gibi.
Çok iyi bir benzetme. Miftahul Gayip'la bu yeni bilimin çerçevesini, yöntemini, temel aksiyonlarını ve sınırlarını net bir şekilde çizmeye çalıştı. Bu eserin bir paradigma kurucu metin olduğunu söyleyebiliriz. Amacı, kendisinden sonra gelenlerin eline bu okyanusta kaybolmadan yol almalarını sağlayacak bir harita ve pusula vermekti. Bu harita ve pusula tanımı çok iyi oturdu. Bir nevi tasavvufun bilimsel manifestosu gibi. O zaman gelin bu manifestonun, bu haritanın en temel ilkesine bakalım. Kitabın ilk bölümlerinde adeta her şeyin üzerine inşa edildiği bir temel kaide var.
Bir şey kendisinden farklı ve ona zıt bir ürün meydana getirmez. Evet.
Şimdi bu ilk bakışta çok basit, hatta bariz bir mantık önermesi gibi duruyor. Elma ağacından armut çıkmaz, evet. Ama anladığım kadarıyla bütün bir felsefe bu tek cümlenin üzerine kuruluyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
İden, gerçekliğin korunumu yasasından bahsediyor. Tıpkı fizikte enerjinin yoktan var edilemeyeceği gibi, o da diyor ki varlığın kaynağında mutlak bir birlik, yani tek yetkin bir gerçek, hak varsa, o kaynaktan çıkan hiçbir şey ona tamamen yabancı, ondan tamamen kopuk ve ona tamamen zıt olamaz.
Tamam.
Yani birlikten mutlak bir çokluk, varlıktan tam bir yokluk, bilgiden mutlak bir cehalet doğamaz. Kaynakta ne varsa ondan çıkan üründe de ne kadar farklı görünürse görünsün, o kaynaktan bir iz, bir imza, bir özellik olmak zorundadır.
Tamam, bu basit kuralın aslında ne kadar derin olduğunu şimdi anlıyorum. Bu bizi doğrudan o meşhur ve çoğu zaman yanlış anlaşılan kavrama, vahdet-i vücuda, yani varlığın birliği fikrine getiriyor.
Aynen öyle.
Yani gördüğümüz her şeyin, bu mikrofon, yıldızlar, en karmaşık düşüncelerimiz aslında o tek ve mutlak varlığın farklı şekillerde ortaya çıkmış halleri olduğu fikri.
Kesinlikle. Orijinal metindeki tabiriyle her şey onun bir mazharı, yani bir görünüm yeri. Geçen sefer kullandığımız abajur analojisi burada çok işe yarıyor.
Evet, tek bir güçlü ışık kaynağı düşün, onu yüzlerce farklı abajurun içinden geçiriyorsun. Biri kırmızı, biri kare, biri kristal, biri mat. Dışarıdan bakan kişi yüzlerce farklı renkte ve şekilde ışık görür. Ve bunların hepsinin ayrı ışıklar olduğunu zannedebilir.
Tabii. Ama işin aslını bilen biri, tüm bu çeşitliliğin kaynağının tek bir ışık olduğunu bilir. İşte Konevi'ye göre alem, tüm bu varlıklar, o tek ve mutlak varlığın sonsuz tecelligahları, yani yansıma yerleridir.
Peki, bu analoji çok şeyi açıklıyor ama aynı zamanda çok rahatsız edici bir soruyu da beraberinde getiriyor. Eğer her şey tek bir varlığın yansımasıysa, benim, sizin, şu an bizi dinleyenlerin ayrı bir gerçekliği yok mu?
İşte bu en can alıcı soru.
Yani ben kendi bilincimle, kararlarımla, varlığımla sadece kırmızı bir abajurdan yansıyan bir ışık oyunu muyum? Bu bireyselliği ve iradeyi yok saymak anlamına gelmez mi? Bu sistemin en çok sorgulanan noktası. Konevi'nin cevabı şu olurdu. Hayır, sen bir yanılsama değilsin, yok da değilsin. Ama varlığın mutlak değil, göreli.
Göreli.
Bunu daha iyi anlamak için başka bir analoji kullanalım. Shakespeare'in yazdığı Hamlet karakterini düşünün. Hamlet gerçek midir? Oyunun içinde evet, kesinlikle gerçektir. Motivasyonları, duyguları, eylemleri vardır.
Elbette. Ama Hamlet'in varlığı, Shakespeare'in zihnine ve yazdığı metne tamamen bağımlıdır. O metnin dışında kendi başına mutlak bir varlığı yoktur. İşte Konevî, bizim varlığımızın da buna benzediğini söylüyor. Bizler gerçeğiz ama varlığımız o mutlak kaynağa bağlı. Onunla kaim.
Yani o kaynak olmadan
O kaynak olmadan bizim varlığımızın bir anlamı yok. Dalganın okyanustan ayrı bir varlığı olamayacağı gibi. Dalga gerçektir ama okyanus olmadan bir hiçtir. Hamlet ve dalga analojileri durumu çok netleştirdi. Yani varlığın katmanları var. Kendi başına var olan mutlak varlık ve varlığını ona borçlu olan göreli varlıklar. Bu beni tam da kitabın ismine geri götürüyor. Gaybın Anahtarı. Evet.
Eğer bu birlik, bu temel gerçeklik her şeyin özüyse, neden bu bizim için gayip? Yani neden gizli, görünmez, perdenin arkasında? Neden her an bunu tecrübe etmiyoruz da bir anahtara ihtiyaç duyuyoruz? Kilit nerede?
Burada devreye giriyor. Ona göre bizim gündelik aklımız ve beş duyumuz hayatta kalmak ve dünyayla etkileşime geçmek için tasarlanmış harika araçlar. Ama görevleri şeyleri birbirinden ayırmak.
Evet, bu masa o sandalye.
Aynen. Bu masa o sandalyeden farklıdır. Bu ses o sesten farklıdır. Akıl doğası gereği böler, analiz eder, karşılaştırır, kategorize eder. Yani sürekli çokluk üretir ve çoklukla çalışır. Bir marangozun alet kutusu gibi düşünün. İçinde çekiç var, testere var, zımpara var. Ama bu alet kutusuyla bir sıvının sıcaklığını ölçemezsin. Çünkü içinde termometre yok.
Doğru.
İşte bizim aklımız da birliği, yani her şeyin arkasındaki bütünlüğü doğrudan kavramak için doğru bir alet değil. Birlik, aklın bu bölme parçalama faaliyetinin ötesinde bir yerde. Bu yüzden o temel gerçeklik bizim bu standart donanımımız için gayb, yani gizli kalıyor.
Peki, anahtar, bu kapıyı açacak olan o miftah nedir? Tek bir sihirli formül mü? Bir mantra mı? Okuyunca birden her şeyi anlamaya mı başlıyoruz?
Keşke o kadar kolay olsaydı. Anahtar tek bir formül değil, bir yöntem, bir disiplin. Aslında MİFTÂHU'L-GAYB kitabının ta kendisi bu anahtarın en önemli parçası.
Kitabın kendisi yani.
Evet, bu yöntem öncelikle varlığın bu temel kurallarını aklen anlamak ve içselleştirmekle başlıyor.
Konevi'nin eserinde ortaya koyduğu bu ilkeler, kavramlar ve ayrımlar, zihni yeniden programlayan bir tür entelektüel egzersiz. Zihni sürekli çokluğun karmaşasında kaybolmaktan kurtarıp, her şeyin arkasındaki birliğin sadeliğine odaklanacak şekilde eğiten bir hazırlık süreci bu.
Yani bu sadece entelektüel bir jimnastik değil. Metinde tasavvur mertebeleri diye bir kavramdan bahsediliyor. Sanki bilginin sadece zihinsel olmadığı, başka katmanları da olduğu ima ediliyor.
Kesinlikle. Bu çok kritik bir nokta. Konevi'ye göre bilgi bir şeyi zihinsel olarak onaylamaktan ibaret değil. Onun için bilginin katmanları var. Hissi yani duyusal bilgi, hayali yani imgesel bilgi ve en nihayetinde ruhi yani tinsel manevi bilgi. Varlığın birliği gibi temel bir hakikatin idraki sadece zihinsel bir evet mantıklıymış demekle olmuyor. Bu bütün varlığınla katılman gereken bir süreç. Anahtar, seni bu nihai tecrübeye hazırlayan, tüm bu zihinsel, ruhsal ve hatta bedensel egzersizler bütününün adıdır. Sizi sadece entelektüel olarak değil, varoluşsal olarak dönüştürmeyi amaçlayan bir yol haritası. Öyleyse dinleyicimize dönerek sorayım. Yani bu kitabı okumak, Paris'e gitmek için detaylı bir seyahat rehberi ve harita incelemek gibi. Rehber, Paris'in kendisi değil. Eyfel Kulesi'nin resmine bakmak, kulenin önünde durmakla aynı şey değil. Ama o rehber olmadan Paris'te kaybolabilirsin.
Çok güzel bir örnek. Peki Konevi'ye göre bu yolculuğun sonunda, o kapı açıldığında, Paris'e varıldığında ne var?
Yolculuğun sonunda varlığın birliğini sadece zihinsel olarak bilmek ya da ona inanmak değil, müşahede etmek yani ona doğrudan, aracısız bir şekilde tanıklık etmek var.
Müşahede etmek.
Bu Konevi'nin dilinde keşif yani perdenin kalkması yoluyla elde edilen bir bilgidir. Artık akli çıkarımların, teorik bilginin, analojilerin yerine doğrudan bir görme hali alır. Kişi artık baktığı her şeyde, konuştuğu her insanda, duyduğu her seste o tek ışığın farklı yansımalarını görmeye başlar.
Harita görevini tamamlamış oluyor. Aynen öyle. Harita görevini tamamlamış, kişi artık şehri bizzat deneyimlemeye başlamıştır. Kitap işte bu keşif anına, bu büyük aha anına bir hazırlıktır. O yüzden eserin tam adı boşuna Gaybın Anahtarı değil, daha uzun bir başlığı var. Cem ve vücut bilgisinde Gaybın Anahtarı. Yani hem teoriyi hem de tecrübeyi, hem haritayı hem de şehri içeriyor. Gerçekten muazzam bir çerçeve çizdik. Bugün Sadreddin Konevi'nin sadece felsefi bir metin değil, aynı zamanda bir dönüşüm rehberi, bir gerçeklik haritası olan MİFTÂHU'L-GAYB eserine derin bir giriş yaptık. Onun döneminin entelektüel ihtiyacına nasıl cevap verdiğini, tasavvufu nasıl sürekli kendini savunan bir kaleden Evreni açıklamaya talip kurucu bir bilime dönüştürmeye çalıştığını gördük.
Gördüğümüz tüm baş döndürücü çeşitliliğin arkasındaki birleştirici öz olduğunu anladık. En önemlisi de bu anahtarın sihirli bir kelime değil, her şeyin ardındaki o tek gerçekliği anlama çabasının bu yolda kullanılan yöntemin ta kendisi olduğunu fark ettik.
Evet.
Konevî için bilgi, hafızaya yeni dosyalar eklemek değil, adeta işletim sistemini kökten değiştirmektir.
Tam da bu işletim sistemini değiştirme fikrinden hareketle size son bir düşünce bırakmak istiyorum. Konevî, gördüğümüz, duyduğumuz, dokunduğumuz her şeyin aslında tek bir gerçekliğin farklı bir yüzü, farklı bir şarkısı olduğunu söylüyor. Bu fikri bir anlığına sadece bir deney olarak ciddiye alsanız, yarın sabah uyandığınızda dünyaya bakışınız nasıl değişirdi? Trafikte size yol vermeyen sürücüde, size en zıt gelen fikirdeki insanda, en sevdiğiniz dostunuzda ve elinizdeki kahve fincanında aynı özün, aynı kaynağın bir yansımasını görmek. Bu tecrübe gündelik hayatınızı, ilişkilerinizi ve en önemlisi kendinizle kurduğunuz bağı nasıl dönüştürürdü?